Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü okuyacağımız makale çok önemli olan RECİ vakası. Daha önce sorularda çıkmıştı. RECİ vakası neymiş? Gelin birlikte okuyalım. Uhud gazvesinden sonra Beni Huzeyl'in bir kolu olan Beni Lihyan kabilesinin reisi Halid bin Süfyan, Medine'ye saldırı hazırlığına girişerek komşu kabilelerden asker toplamaya başladı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu öğrendiğinde Halid bin Süfyan'ın ortadan kaldırılması için Abdullah bin Üneys el-Cüheyni'yi görevlendirdi. Abdullah Halid'i Urene Vadisi'nde pusuya düşürdü ve öldürdü. Böylece Medine'ye saldırı tehdidi ortadan kalktı. Bu olay Beni Lihyan'ın Müslümanlara karşı düşmanlığını arttırdı. Beni Lihyan kabilesi burada önemli değerli arkadaşlar. Onların reislerini öldürüyoruz. Ne oluyor? Bunların bize düşmanlığı artıyor. Kabilenin bazı mensupları akrabaları olan Adal ve Kare kabilelerine giderek onlarla birlikte Müslümanlardan öç almak için bir plan hazırladılar. Adal ve Kare kabileleri bizim bu RECİ vakasının sorulardaki önemli kavramları. Bu kavramları gördüğümüzde karşımıza çıkacak cevabımız muhtemelen RECİ vakası olacaktır. Adal ve Kare kabileleri plana göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir heyet yollayıp kendilerine İslam'ı öğretecek kimselerin gönderilmesini isteyecekler. Bunların bir kısmını Halid'in intikamını almak için öldürecek, diğerlerini de Bedir ve Uhud'da yakınlarını öldürülen Mekkeli müşriklere satacaklardı. Bunların planı bu. Bu arada yine Resulullah'tan bir heyet istiyorlar. Bunu bir önceki makalemizde Biri Maune faciasında da hatırlarsanız aynı şekilde bir heyet istemişlerdi ama bunların planı çok daha sinsi. Adal ve Kare kabileleri yani sırf Müslümanları öldürmek için peygambere gidecekler ve peygamberden bir heyet isteyecekler. Hem kendi akrabalarının intikamını alacaklar, bazılarının da satma planları var, köle olarak müşriklere satacaklar. Halid'in öldürülmesinden bir ay sonra Adal ve Kare kabilelerinden 6-7 kişilik bir heyet Medine'ye geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların isteklerini kabul ederek 4. yılı Safer ayında Temmuz 625 6, 7 veya 10 kişilik bir heyeti kendileriyle birlikte gönderdi. Heyet Müslüman olduklarını ilan eden bu kabilelere İslamiyet'i öğretecek, onlardan zekat toplayacak, ayrıca Mekke yakınlarına kadar giderek Kureyş müşrikleri hakkında bilgi edinecekti.
Merset bin Ebu Merset veya Asım bin Sabit seriyesi adıyla da bilinen ve geceleri yürüyüp gündüzleri gizlenen heyet Mekke ile Usfan arasında Kuzey kabilesine ait Heda bölgesinde Reci suyu yanında konakladığında Lihyanoğullarından 100 kişilik bir birlik tarafından kuşatıldı. Şimdi bunun diğer ismi de Merset bin Ebu Merset veya Asım bin Sabit seriyesi, Reci vakasının diğer ismi de bu şekilde geçiyor. Müşrikler bunlara teslim oldukları takdirde kendilerine bir zarar vermeyeceklerini, Mekkelilerden fidye almak için böyle davrandıklarını söyledi. Lakin Müslümanlar bu teklifi kabul etmeyip çarpışmaya girdiler. Merset, Asım, Halit ve Muatip şehit olunca Ubeyb, Zeyd ve Abdullah öldürülmeyeceklerine dair söz aldıktan sonra çıktıkları tepeden inerek teslim oldular. Mekke'ye götürülmek üzere yola çıkarılan bu üç sahabeden Abdullah bağlı olduğu ipten kurtulup kılıcını çekerek mücadeleye giriştiyse de taşa tutularak şehit edildi. Hubeyb ile Zeyd Mekke'ye götürülüp Bedir'de öldürülen yakınların intikamını almak isteyen Mekkelilere satıldı. Hubeyb ile Zeyd kendilerine yapılan baskılarına rağmen İslamiyet'ten dönmeyi reddettiler ve bir süre sonra Mekke'de hapsedildikten sonra harem sınırları dışındaki Te'nim ya da Yecec mevkiine götürülüp şehit edildiler. Şimdi burada olayı şöyle kısaca bir özetleyecek olursak, Adal ve Kara kabileleri, Beni Lihyan, bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den İslamiyet'i öğretmek için, kendilerine İslamiyet'i öğretmek için sahabe istiyorlar. Biz Müslüman olduk diyorlar, gelsin bize İslamiyet'i öğretsin diyorlar. Ama onların en baştan planları sinsi. Yani direkt Müslümanları öldürme amacı, intikam alma amaçları var. Bu sebepten ötürü Peygamber Efendimiz'den sahabe istiyorlar. Peygamber Efendimiz bir ekip gönderiyor. O ekibi hemen kuşatıyorlar ve ne yazık ki çoğunu şehit ediyorlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Reci vakasından sonra Amr bin Ümeyye et-Damri'yi Cebbar bin Sahr el-Ensari ile birlikte, bazı kaynaklara ise Zübeyir bin Avvam ile Miktat bin Amr'ı öldürüldükleri yerde teşhir edilen Hubeyb bin Adi'nin cesedini defnetmeleri ve kendisine karşı suikast hazırlıkları içinde bulunan Ebu Sufyan'ı cezalandırmaları için Mekke'ye gönderdi. Amr bin Ümeyye Seriyesi adıyla bilinen bu seferde Amr arkadaşıyla birlikte gizlice şehre girerek Hubeyb'in cesedini defnetti. Mekkeli bir casusu esir alıp Medine'ye döndü. Burası da önemli. Sınavlarda daha öncesinde sorulmayan ve sorulabilecek. Çünkü ÖSYM Genellikle mesela RECİ vakasını sordu ya, bu RECİ vakasıyla alakalı bir soru daha sorabilir. Bu soruları çıkartabilir. Bu sorulardan bir tanesi Amr bin Ümeyye seriyesi olabilir. Buradaki amaç ne? Şimdi bunlar bizim sahabemiz Hubeyb bin Adi'yi öldürdüler. Onu bir de teşhir ediyorlar öldürdükleri için. Teşhir ediyorlar. Peygamberin amacı hem onun cesedinin İslami usullere göre gömülmesi hem de gidip orada Ebu Sufyan'dan intikam almak. Planımız bu. Bu sebepten ötürü Amr bin Ümeyye seriyesi adıyla bilinen bir yani oraya adam gönderiyor Peygamber Efendimiz, sahabeleri gönderiyor. Onlar da Hubeyb'in cesedini defnedip Mekke'den bir casusu esir alıp Medine'ye geri dönüyor. Hazreti Peygamber bu olaydan 2 yıl sonra Lihyanoğullarını cezalandırmak için bir sefer düzenledi. Beni Lihyan Gazvesi adı verilen bu seferi önceden haber alan kabile mensupları dağa çekildiler. Peygamber onların topraklarında 2 gün kaldıktan sonra Medine'ye geri döndü. Yani bundan 2 yıl sonra da ne gazvesi varmış? Beni Lihyan Gazvesi. Bu olaydan 2 yıl sonra üzerlerine gidiyoruz ama onlar dağa çekiliyor. Böyle bir durum var. Amr bin Ümeyye seriyesi, bunu da tekrar hatırlatalım. Amr bin Ümeyye seriyesi, sahabemizin cesedi vardı. Hubeyb'in cesedi. Onu ortada teşhir ediyorlardı müşrikler. Biz o cesedi defnettik ve bir casusu esir alıp Medine'ye döndük. Böyle bir durum var. Bundan 2 yıl sonra da Beni Lihyan Gazvesi var. Burada Adal ve Kare kabileleri, eğer soruda Adal ve Kare kabileleri İslamiyet'i öğretmek için Hazreti Peygamber'den sahabe talep etti diye bir soru gelirse bu RECİ vakası olacak. Anahtar kavramlar Lihyanoğulları, Adel ve Kare kabileleri RECİ vakasının anahtar kavramları değerli arkadaşlar. Bundan 2 yıl sonra da Peygamber Efendimiz onların peşinden gitti ve Beni Lihyan Gazvesi yapıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.